Merhaba sevgili öğrenciler. Deneme sorularını çözmeye başlayalım. Her birinde aynı miktarda portakal suyu bulunan 10 portakal sıkıldığında karekök 0,81 litre portakal suyu elde edilirken her birinde aynı miktar havuç suyu bulunan 10 havuç sıkıldığında da karekök 0,04 litre havuç suyu elde ediliyor. 5 portakal ve 2 havucun sıkılmasıyla elde edilen karışımın miktarı kaç litredir demiş. Kareköklü sorularda önce kök içlerini en sade halinde yazalım. Karekök 0,81. 81 bölü 100 olur. Bu da 9 bölü 10 olarak çıkar. 0,9. Yani 10 portakal sıkıldığında 0,9 litre portakal suyu elde ediliyor. Karekök 0,04 4 bölü 100 yapar. 4 bölü 100 dışarı 2 bölü 10 olarak çıkar. Bu da 0,2 litre. Yani 10 havuç sıkıldığında 0,2 litre, 10 portakal sıkıldığında 0,9 litre su elde ediliyor. 5 portakaldan bahsetmiş. 10 portakalın yarısı 5 portakal. O zaman 0,9'un da yarısını bulalım. 0,9'un yarısını bulmak için hatırlarsanız virgüllü sayılarda en sağda istediğim kadar 0 yazabiliyordum. 2'ye bölünsün diye bir tane 0 yazayım. 5 portakalı bulmak için 0,90'ın yarısı 0,45 litre portakal suyu. 10 havuç sıkıldığında da 0,2 litreydi. 2 havucu bulmak için onu 5'e bölebiliriz. O zaman 0,2 litreyi de 5'e bölelim. 5'e bölebilmek için sonuna 0 yazma özgürlüğünden faydalanıyorum. 5'e bölünce de ne olur? Dikkat edin, 0,20'nin 5'e bölünmüş hali 0,4 değildir çocuklar. 0,04'tür. 0,45 ile 0,04'ün toplamını soruyor. Toplamı da 0,49 yapar. İkinci soruya gelelim. Aşağıda gösterilen kartların bölmelerinde birer tam sayı yazılıdır. Bu kartlardan iki tanesi birer bölmeleri üst üste gelecek şekilde yerleştirilecek. Kartlar aşağıdakilerden hangisi gibi yerleştirilirse üst üste gelen bölmelerdeki sayıların en büyük ortak böleni diğerlerinden daha küçük olur.
12 ile 8, 14 ile 21'i üst üste getirmiş. Üst üste gelen sayılar 21 ile 8. 21 ile 8 de aralarında asal olduğu için EBOB'u 1'dir. Zaten arkadaşlar diğer şıklara aslında bakmaya hiç gerek yok. İki sayının EBOB'u birden daha küçük olamaz. Zaten en küçüğünü soruyordu. A şıkkı. Yine de usulen bakalım. 24 ile 15, 8 ile 12 üst üste geliyor. 12 ile 15'in EBOB'u ikisi de 3'e bölündüğü için 3. 24 ile 15 oluyor. 21 ile 14. 21 ile 15'in de EBOB'u ikisi de 3'e bölündüğü için 3. Ama 3'e bölündükten sonra da ortak bölenleri var mı diye düşünüyorum bir yandan. 21 3'e bölersem 7, 15'i 3'e bölersem 5. 7 ile 5 de aralarında asal olduğu için 3 dedim. 21 ile 14, 12 ile 8. Yine 12 ile 8'in ortak bir böleni 2'dir. 6'ya 7. Ortak böleni 2. En küçük A şıkkı. Aşağıda birbiriyle özdeş ve yükseklikleri 5 üzeri 9 metre olan silindir şeklinde blokların üst üste konulmasıyla elde edilen bir yapı gösterilmiş. Yükseklikleri 5 üzeri 9. Bunu hemen üslü biçimde yazayım isterseniz. 2 üzeri 3 8 yapar. Üstündeki 6'dan dolayı da 2 üzeri 18 olur. 2 üzeri 18. Şimdi okumaya devam edeyim. 8 üzeri 6 tane blok kullanıldığına göre bu yapının yüksekliğinin milimetre cinsinden değeri. Bu metreydi, dikkat edin. Milimetreye çevirmek için en sonunda yine 1000 ile çarpmamız lazım. 5 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 18. Hatırlarsanız onun üstleri şeklinde yazarken özellikle kaç basamaklı sorularda diye sorduğunda bu 5'in ve 2'nin üstlerini aynı yapmaya çalışıyorduk. İkisinin de üstü aynı oldu. Üstler aynı, tabanlar çarpılır. 10 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 9. Bu metre, bunu milimetreye çevirmek için 10 üzeri 3 ile çarpacağım. Yani 2 üzeri 9 nedir? 512'dir. 512 çarpı 10'lar eşit. Üstleri toplarsam 10 üzeri 12 olur. 5 üzeri 512 çarpı 10 üzeri 12'yi de bilimsel olarak yazarsak 5,12 sayı 2 basamak küçüldü. Onun üstü 2 basamak büyüyecek. Sola gidince üs artıyor. 10 üzeri 14 olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.